Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Ne kadar çocuk olursa
hiç video gelmeyecektir.
insan
Hiç değil de yani birkaç gün video gelmeyecektir.
ama diyor,
Nedenini sizlere göstereyim.
ama yemez mi diyor.
Göstereyim size ne söyleyeyim.
Öleceğine yemez.
Bizim Türkiye'de sağlıkla ilgili
Yok ya, yok ya.
Oyunda değil gerçek. <laughs> Kardeşim cenaze falan olacak yani.
Daha beter olur. İyi, iyi olan ne biliyor musun? Eskiye göre iyi.
Arkadaşlar
elden geçirmeleri lazım ama hastaneleri Gökhan, tamam anlıyorum.
yani bayağı video gelmeyebilir yani, bu videoları çekeyim dedim yani.
Ben devlet hastanesine gidip de
Şey olsun. Ee, haberiniz olsun diye nerede öldüm mü kaldım mı?
ben devlet hastanesine gittiğim benim, benim özelim
Tövbe tövbe. Ey Allah korusun da.
Bağcılar devlete gidiyor ya sahilde.
Benim kardeşim.
İlk önce oraya Oraya oradan ben mekana Tabii canım.
Arkadaşlar gerçekten bayağı moralim bozuldu.
Devlet hastanesi. Ya orayı
Zaten
Yani
evde bin kişi var yaklaşık, binden fazla hatta.
kardeşim.
Şu an ben de yüzden odama falan geçtim oda.
Devlet hastanesine Şey yatak yoksa imkansız.
Yani şu an arka planda fazla ses geliyordur belki.
Başka devlet hastanesine sevk etsin. Gerekirse karşıda dursun. Gerekirse İzmir'de dursun.
Ya balkon dolu, mutfak dolu, yatak odası dolu.
Oraya sevk etsin. Ama hiçbir şekilde özele sevk etmesin.
Benim bir odam kaldı.
Bana göre yani benim düşüncem bu.
Arkadaşlar yani böyle.
Gerekirse İzmir'de dursun. Helikopter mi yok kardeşim? Ambulans, ambulans, ambulans helikopter.
Var canım, götürüyorlar.